Ben birkaç sene evvele kadar o kadar yakışıklıydım ki.
Tır çarptı herhalde.
Eski karım sattı. Kadın dediğin pitbull gibi basacak. Ben prenses aramıyorum. Kafes dövüşçüsü arıyorum. Hemen flörte girelim mi?
Arkadaş bir insan nasıl olur da çiğ köfteye benzer?
Öyle buyurdu kemik torbası. Ayrıca hata senin. 15 dakika önce geldim buraya. Yoksa ben bunu sepetleyecektim 15 dakikaya. Gel kız. Bu kızın şimdi suratı güzel. Ama sen de bir etine dolgunsun. Arada kal. Ne yapayım? Benim kadınım en az 3 ayda bir yıkanmalı. Ben titizim.
Benim yüksek lisansım var.
Benim de doktoram var.
Kıskançlık çağımızın vebası vallahi.
Usturayla sinek kaydı tıraş olurum senin için.
Yün böyle vicdanıma kadar çekerim.
Şuradan bir de üstüne gaz çıkarırım.
Kalitenin tırtından, zayıfın pırtından etkilenir.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.